Adam oradan alıyor topu, sahayı dolaşıyor böyle iki kere tekrar alıyor gidiyor.
Beyler bir geriye aynen.
Beyler telleri yeni boyadık be.
Elektrikli teller.
Onti gitmeden bir gol attı.
Geldi geldi geldi.
Şu mu?
Çok hızlı oluyor şimdi.
Bravo abi.
İlhan var şu İlhan var. Değil mi? Var şu İlhan.
Sen de Cafer.
Hadi İlhan hadi. Oyna biraz.
Turistik tatile mi geldin oğlum?
Pardon Ali. Hadi Arna abi bakma, hadi Arna abi.
Koş abi, bas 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 aşağı.
Yapma bunu be.
Lan aşağı verdik bomba.
Hadi beyler.
Evet Ali.
Kalma kalma kalma. Yalçın kaçtı adam. Arna abi, Arna abi.
Bravo bravo.
Yapma bunu be.
Bravo abi, yapma bunu be.
Oğlum hakemi gaza getirme amına koyayım ya.
Ertuğ bu uçak.
Bravo demesene, adam puan yapıyor, bravo diyor amına koyayım.
İbne ya.
Bravo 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 Ali abi bravo. Çekirdek bitti.
Hey.
Harun abi yapma bunu be.
Oğlum adam moralini bozma. Her maçta aynı kötü ya.
Bak Harun abi bak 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 bak.
Bravo. Harun Zeybek.
Bravo.
İyi kaptan.
Bravo.
Bravo Yasin abi. Ver Harun abi, ver Harun abi.
Puyol. Hadi Puyol hadi.
Harun abi verme, heyecan yaptı.
Oğlum adamı şey yapma ya.
İlan kaçtı abi, İlan.
Abi siklemiyoruz biz ha.
Abi bir geç yedi goldü be. Abi adamlar
Baskı yap İlhan, baskı yap.
İlhan'ın göt gitmiyor ki.
İlhan abi diğer maçta da mı oynayacak?
Ha.
5 dakika Üçe başında.
Eyvah be.
5 dakika ya.
Onti gol yap. Ver yukarı ver. Çok iyi be.
Bravo İlhan, olsun bir dahakine.
Abi 2 santim daha uzun olsam vurduydum ha.
Harun abi yapma bunu be.
Abi bu Kemal abi gelecek gibi durmuyor ha.
Defans çok sağlam Yasin abiyle.
İlhan'ı 25 geçe çıkarırım sağdan.
Ben satarım aga.
Gol geldi, gol geldi.
Oğlum beni sikerim valla bak.
Geliyor.
Bırakma, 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 bırakma. İyi vurun. İyi vurun.
Evet, Muhammed abi biraz kötü, Zübeyir'den biraz iyi gibi. Öyle bir şey.
Hüseyin adam geldi Hüseyin.
Ha, nasıl şey dedi?
Hüseyin.
Öyle diyor. Ha.
Adam geldi.
Adam dedi şey değil. Ay falan.
Zübeyir devam et. Harun abi.
Bravo abi, bravo.
Sakin bize. Bas bas.
Lan 5 tane lahmacun yedin hayvan.
Sen galiba. Cafer. Daha fazla koşamazsın ha. Abi solda daha iyi.
İnan bak, inan, inan. İnan çık çık çık.
Hoca değişiklik var hoca.
Hoca.
Değişiklik var.
Midesi yanıyor arkadaş.
Bravo.
Evet. Tamam. 25.
Bravo Adem abi, bravo.
Tertemiz.
Bravo Onti.
Harun vur şu kaleye be.
Serhat konuş Serhat. İste.
Olmuyor.
Evet karşıla karşıla.
İyi vurun.
Hoca uyarı. Aynı
Oo, aynı şey.
Hiç ya.
Sonra
Bizi yenen takım ha bunlar.
Ver kartı, ver kartı acıma, ver kartı.
Bizi yenen takım.
Kadircan ne oldu Kadircan?
9-3 yenenler var ya.
Neye ne oldu abi?
Sarı yedi.
Hiç uyarmadı, direkt çıkardı sarıyı.
Kim yedi?
Uyarmadı.
Ne uyaracak oğlum?
Hadi uyardı.
Adam kendini bilsin, ne uyaracak?
Bizi yenen takım lan bunlar.
Dışarıda dışarıda.
2 değişiklik var bak. Şu mavi beyazlı oynuyordu.
Hadi kale, hadi kale.
Mavili 6'daki de oynuyordu, onu hatırlıyorum.
Kel mavili oynuyordu.
Yok oğlum geçer orada.
Kaleci 3-4 tane değişiklikleri var.
Bravo, bravo.
Doğrudur hocam. Bu adamlar yenmesin bak, dua et.
Hadi orta at at.
Kaleci eyvallah şey ama çıkartıyor adam ama yıldız kaydı birader.
Tamam Zübeyir senin o, Zübeyir gir topa.
Çok iyi be. Çok güzel be.
Bizim çocuklar istemiyor. Top istemiyor, konuşmuyorlar, kale konuşmuyor.
Geldi.
Orada abi, hadi abi.
Vur be.
Vur be.
Bravo.
Yasin abi. Yasin abi.
Garajaltı oley.
Yasin abi.
Garajaltı oley.
Bizim taraftar oyunculardan daha istekli amına koyayım.
Biz girelim sahaya amına koyayım kötü.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Vur onu be, vur.
Geldi.
Penaltı hocam.
Bağırma kale. Kale bak. İnan gir sahaya gücünü.
Ama topu kesmeyi bilmiyor, adama bağırıyor, hakeme bağırıyor.
Hadi gel. Hüseyin hadi.
Oğlum
Hadi gidelim hadi.
Allah Allah ya.
yürüyemiyorum lan.
Hadi. Hadi biraz ara yapalım adamları.
Hadi
Bir de kola içiyorsun abi.
Yürüyor de yürüyüş yapıyor.
Sen gel
Aynen.
Hadi beyler.
ya bu.
O direkt adamın yanına koşup önünde durması lazım.
Bir de kola içiyor amına koyayım. Oğlum asit zaten şişirecek o seni. İyi mi geliyor? Yarrağı amına.
Hadi garaj, araç bin, araç bin.
Hadi. Hadi.
Dur lan biz de gidelim.
Emre gelin.
Dur gol geldi, dur bekle.
Gol oldu abi.
Bravo bu yol, bravo.
Hüseyin sen bir de gel Gökhan.
Gökhan birde.
Gökhan. Sen gel.
Dön Gökhan, dön.
Selametle.
Dön Gökhan.
Garajaltı. Evet lan
Yap yap arkandan yap.
Selametle aga.
Gol geldi, hadi beyler hadi. Gol olur. Hadi gol olur.
Abi görüşürüz. Çok güzel devam et eyvallah. Cafer Ali'yi kullan biraz Cafer.
Bravo Cafer.
Hadi hadi hadi. Adam geliyor.
Durma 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 durma.
Çok güzel. Orta. Kal öyle kal.
Hadi hadi boşa. La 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 la.
Tamam küsme bak dön. Dön adamla, dön adamla.
Bunlar da maça gidiyor.
Bu ne be ya?